Herkese merhabalar, ben Burak ŞOLT. Bu da Glorious'un Model O2 Pro'su, bu da Model D2 Pro'su. İkisi de üst segment oyuncuları hedefleyen, hatta e-sporcuları hedefleyen profesyonel çözümler gibi gözüküyorlar açıkçası. 2-3 haftadır ikisini de kullanıyorum. Artılarından eksilerinden sizlere bahsetmek istiyorum. Özellikle de bir Razer Viper V2 Pro ve Deathadder V3 Pro kullanıcısı olarak. Çünkü bu fareler direkt olarak onların karşılarına konumlanıyorlar. Hem fiyat hem de özellik bakımından. Peki gerçekten de rakip olabiliyorlar mı? Hangisini almalıyız? Bütün detaylara ineceğiz arkadaşlar. Lakin daha önceki videolardan geldiyseniz herhangi bir tanesini beğenmeyi unuttuysanız bu videoyu beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Beni desteklemek adına yapabileceğiniz iki ücretsiz şeydir, bilginiz olsun. Bu ürünleri İtopya'dan ödünç aldım arkadaşlar. Dedim ya ben bu fareleri merak ettim. Klavyeden sonra güzel geldi marka. Dolayısıyla açıklama kısmında arkadaşlar bir link olacak. Oradan güncel fiyatını görebilir, satın alabilirsiniz. Bir sponsorluk işbirliği gibi düşünmeyin. Onlardan rica ediyorum. Ürün sağlıyorlar sağ olsunlar. İstediğim gibi de atıp tutuyorum. Hatta işte şimdi Razer'la kıyaslayacağız mesela. Durum bu şekilde. Bu fareleri öncelikle tasarımsal ve ergonomik açıdan değerlendirmek ve kıyaslamak istiyorum arkadaşlar. Neden? Dışarıdan baktığınızda aslında birbirlerinden farklı gözüküyorlar ama içleri aslında tamamen aynı. Donanım altyapıları birebir aynı. Peki fark nedir? Model O'ya geldiğimizde simetrik bir yapı görmekteyiz. Sağ ve sol elinizle beraber kullanabiliyorsunuz. Grip ve palm tutuşa oldukça uygundur. Bu farelerin ölçülerini zaten ekranda gösteriyor olacağım. Elinize oturup oturmayacağı ile alakalı ufak bir sinyal alabilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi ben bunu palm ve grip tutuşuyla beraber tutmaya kalktığımda yüzük parmağımı aslında birazcık itiyor. Viper V2 Pro'nun bel kısmı birazcık daha ince olduğu için yüzük parmağım oturuyor ve daha güzel bir şekilde kavrayabiliyorum. Yani Viper V2 Pro ve Deathadder V3 Pro arasında ben Viper V2 Pro'yu seçiyorum. Ama burada arkadaşlar şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Model D'ye geldiğimizde bu asimetrik bir yapı. Sağ elinizle beraber kullanabiliyorsunuz. Claw tutuşa birazcık daha uygun ama palm ve gripte de hiç sorun yaşattığını düşünmüyorum ve elime eldiven gibi oluyor. Çok güzel oturuyor. Neden bunu özellikle vurguluyorum elime oturup oturmadığını? Arkadaşlar bir oyuncu faresine dünyanın en iyi sensörü dahi olabilir. Hatta ikinciyi 2'ye 3'e katlamış olsun inç başına tarama hızında. Arkadaşlar eliniz oturmuyorsa zerre kadar önemi yok. En iyi oyuncu faresi elinize oturan oyuncu faresidir. Zaten bu fiyat segmentinde alacağınız bir diğer markanın kullandığı sensör de kötü bir sensör mü? Hayır değil. Hiçbirisinde yanılmayacaksınız. Ama elinize oturmadıysa fare çok üzüleceksiniz. Dolayısıyla elinize oturması çok önemli. Ben Razer Viper V2 Pro ve Deathadder V3 Pro arasında Viper V2'yi tercih ediyorken bu iki fare arasında kesinlikle Model D'yi tercih ettim. Eldiven gibi oturdu. Çok hoşuma gitti. Hakimiyet hissiyatı çok çok güzel. Şöyle bir yüzeyine dokunduğumda aslında pek bir doku hissedemiyorum. Girinti çıkıntı hissedemiyorum ama ışık tutunca arkadaşlar o doku aslında kendini gösteriyor. Peki terlediğiniz durumlarda saatlerce oyun oynadınız diyelim. Elinizden kaçar gider mi?
Model D benim elimden asla kaçıp gitmez. Model O da aynı şekilde arkadaşlar. Eğer ki elinize oturduysa çok kaçıp gidecek bir fare değil. Model O'yu grip ve palm için daha çok önerebilirim ama Model D aslında her tutuş stiline bir şekilde uyum gösterebilen bir fare oldu en azından benim için arkadaşlar. Üzerinde herhangi bir RGB aydınlatma bulunmamakta ama özelleştirilebilir tuşlar var. Bunları Glorious Core yazılımı üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Özelleştirebiliyorsunuz. DPI, CPI butonuna geldiğimizde çok derinde değil, güzel bir konumda. Çok bastırmak için derine gitmenize gerek yok. Ondan bahsediyorum aslında. Scroll'e baktığımızda arkadaşlar kademeli ve tıklanabilir yapıda. Tıklar ayrıca adalar halindeler. Bütün bir gövdeyle bütünleşik değiller arkadaşlar. Arkalarda basması birazcık daha zor. Uç noktalarda birazcık daha kolay hale gelmiş. Çoğu farede de gördüğümüz gibi zaten. Burada Corsair'in belki Rapid Fire anahtarlarıyla kıyaslamak istiyor olabilirsiniz. Onlardan daha fazla bastırmanız gerek. Ama Razer'la kıyasladığımızda benzer basma mesafelerine sahip olduğunu söyleyebiliriz. Ve buradaki anahtarlar 100 milyon basım ömrüne sahipler. Razer'dakiler mesela 90 milyon. Burada bir 10 milyon avantaj var. Model O'da da Model D'de de sağ tarafta herhangi bir şey görmemekteyiz. Mesela nedir? Kauçuk bir yüzey tutunma artsın diye veyahut plastik bir yarık yine tutunmayı artırsın diye bunlara yer vermemişler. Zaten elinize oturan bir fare bulduğunuzda bu tür şeylere ihtiyaç duymuyorsunuz ve kauçuk olduğunda terinizden atabiliyor. Sonrasında yarık olduğu zaman elinizin kiri orada birikebiliyor ve kötü bir görünüm oluşuyor. Dolayısıyla elinize oturan bir fare bulduktan sonra bu tür şeylere çok ihtiyaç duymuyorsunuz aslında. Sonrasında sol tarafında ileri geri tuşları var. Model D'dekiler daha büyük. Aslında basma noktaları olarak çok derine gitmenize gerek kalmadan basabileceğiniz tuşlar ama daha büyük tuşlar ve daha iyi elime oturan fare Model D oldu. Bunlara daha rahat erişebildim. Model O'da da sıkıntı değil. Sadece burada daha iyi. Önüne geldiğimizde tip C portları görmekteyiz. Özel bir kablo ile beraber geliyor aslında. Sadece bunu mu kullanacağız peki? Hayır. Neden bundan bahsediyorum? Razer'ın mesela Viper V2 Pro'da kullandığı kablo derine kadar gidiyor. O portu derinde bir yere yerleştirmişler. Siz o kablo dışında başka bir şey kullanmak istediğinizde etrafındaki o plastik kaplama dolayısıyla içeri yollayamıyorsunuz. Ve Razer resmen size şunu diyor. Kablo bozuldu mu? Bunu benden almak zorundasın. Glorious'a geldiğimizde sanki öyle bir tablo var. Böyle çentikli değişik bir yapı. Aslında öyle değil arkadaşlar. Herhangi bir tip C kablosunda data aktaran, güç aktaran kabloyu da bağlayıp kullanabilmenizi sağlıyor. Dışarıdan öyle gözüküyor. Bu konuda da mesela aşmış markalardan bir tanesi Asus. Asus'un mesela tip C portu en dış yüzeydi. Etrafında hiçbir engel yok. Alıcıya baktığımızda arkadaşlar üzerinde 4K ibaresini görmekteyiz. Bu konuya değinelim isterseniz. 1000 Hz, 4000 Hz ve 8000 Hz'de çalışabiliyor. Burada rakibiyle kıyasladığımızda Razer Viper V2 Pro'ya geldiğimizde mesela o da 8000 Hz'de çalışabiliyor ama aslında arada çok çok önemli bir fark var. Şimdi 1000 Hz ve 4000 Hz modunda arkadaşlar kablosuz bir şekilde görev yapabiliyor ama 8000 Hz'e geçmeye çalıştığınızda Model O'da ve Model D'de Kablo istiyor. Evet, kablo ile bağlamak zorundasınız. Kutunun üzerinde aslında orada 4K 8K yazıyor ya. Altına aslında bir tanesine kablolu bir tanesine kablosuz yazsalar da tüketiciyi pek kandırmasalar hani mesela. Evet, orada ufak bir aldatmaca var diye düşünüyorum ben. Razer'a geldiğimizde ise 8000 Hz'i kablosuz olarak kullanabiliyorsunuz aslında. Ama bunun için özel bir alıcı satın almanızı istiyor. Kutudan çıkmıyor. Dolayısıyla potansiyel olarak Razer daha önde ama kutudan o ekipman çıkmıyor. Glorious'a geldiğimizde evet 8000 Hz'i kullanabiliyoruz ama kablo kullanmamız gerekiyor. Böyle bir durum var. Farelerin altına baktığımda benim ilk dikkatimi çeken şey aslında topuklar oluyor. Hangi profilde olduğu oluyor aslında. Speed mi, kontrol mü? Arkadaşlar bunlar speed diyebilirim. Model O2 Pro'yu 2 haftadır, Model D2 Pro'yu da bir haftadır kullanıyorum. Ve kullandıkça açılıyorlar ama en baştan beri speed profilde olduklarını ifade ediyorlar. Speed bir mousepad, speed bir fare, hafif yapısı gayet güzel bir şekilde masada kaydığını görüyor olacaksınız. Ergonomi tarafındaki en önemli konulardan bir tanesi e-sporcu olun, normal bir rekabetçi oyuncu olun veyahut AAA oyunu oynuyor olun, ağırlık konusu arkadaşlar. Model O2 Pro'ya geldiğimizde 59 gram ağırlığında olduğunu göreceksiniz. Model D2 Pro'ya geldiğimizde ise 62 gram ağırlığında olduğunu göreceksiniz. Aslında içlerinde donanım altyapısı anlamında herhangi bir fark bulunmamakla beraber gövde farkından dolayı D2 Pro çok azıcık daha ağır. Ama bunu elinizde tartıp anlayabiliyor musunuz? Hayır. Viper V2 Pro ile Deathadder V3 Pro ile ve bir diğer rakibiyle kıyasladığımızda aslında arkadaşlar bunlar hafif fareler. E-sporcuların da oyuncuların da gayet hoşuna gideceklerdir. Benim özellikle hoşuma giden şey şu. Bu segmentte herhangi bir oyuncu faresi aldığınızda şu ağırlık dengesini bulamayabiliyorsunuz. Nedir bu? 50-50 ağırlık dağılımı. Bu ne işe yarar arkadaşlar? Diyelim ki fareyi çok sıkmıyorsunuz. Elinizin içerisinde biraz geziyor. Öndeyse ağırlık dengesi arkadaşlar bu sefer farenin arkası önce gelmeye başlıyor. Arkasındaysa bu sefer öncesinde önünün hani hareket ettiğini görüyor olacaksınız. Dolayısıyla dengeyi çok önemli bir şekilde belirliyor. Yani flick attığınızda da aynı şekilde diyeceksiniz ki ya ben koskoca adamım, bir fareyi hareket ettirirken bu tür şeyler fark eder mi? Fark ediyor. Gerçekten fark ediyor. Özellikle rekabetçi oynuyorsanız bu tür şeylere dikkat edebiliyorsunuz. Ben Glorious'u bu 50-50 ağırlık dağılımından dolayı tebrik ediyorum. Altında bir güç anahtarı var. Ben bu fareleri hiçbir zaman kapamadım. Öyle durdukları yerde şarjlarını bitiren ürünler değiller açıkçası. Hareket ettirdiğinizde de kısa bir süre içerisinde devreye giriyor. Daha hızlılarını gördüm. Var. Razer'lar mesela daha hızlı bu konuda. Ama çok da sıkıntı değil açıkçası. Sensörü görüyoruz ve ondan sonra da DPI aydınlatmasını görüyoruz. Geçiş yaptıkça farklı renklerde buradan takip edebilmemiz mümkün oluyor. Yani farenin üzerinde aydınlatma babında hiçbir şey yok. Gözünüzü alacak, rahatsız edecek herhangi bir şey yok. Bayağı sade fareler arkadaşlar. Ama sensöre geldiğimizde Pek de sade değiller. BANF 2.0 sensörünü görmekteyiz. 650 IPS yani inç başına tarama hızına sahip. Bu nedir? Sizin şu flick attığınız anda farenin atlayıp atlamayacağının kaderini belirler aslında. Lakin nedir? 250-350 IPS civarından başlamakla beraber flick'te çok bir sıkıntı yaşamayacaksınız zaten. Hani buralara gelene kadar. Ama burada performans çıtasında artık neyi değerlendiriyoruz? Flick attıktan sonra durduğunuzda farenin de sizin hızınıza uygun bir şekilde durabiliyor olması. Ne kadar hızlı tararsa bunu o kadar hızlı bir şekilde biliyor. 650 IPS çok iyi ama rakibi nedir? Viper V2 Pro ve Deathadder V3 Pro, onlar da aynı sensörü kullanmakta. 750 IPS yani inç başına taramasına sahipler. Şimdi bunu kağıt üstünde evet bir fark olarak değerlendirebiliriz. Ama gerçek hayatta bir fark olarak yansıyor mu? Ben fark edemedim açıkçası arkadaşlar. Yani kağıt üstünde bu fark var mı? Var. Fiyat kıyaslamasını yaparken evet bu değere bakmalı mıyız? Kesinlikle bakmalıyız. Ve geldik en önemli konuya. Model D2 Pro'dan başlamak istiyorum. Oyun performansı. Overwatch'u rekabetçi bir şekilde oynamaktayım arkadaşlar. Dediğim gibi elime eldiven gibi oturdu. Çok iyi. Tuşlarının kavislerine bakıyorum. Aslında çok derin değil Deathadder V3 Pro ile kıyasladığımızda ama gayet güzel bir şekilde yerlerini buluyor. Klik seslerini şöyle bir dinlediğimizde rahatsız edici bir klik sesi yok. Bir diğer rakibiyle benzer seviyede. Dediğim gibi basma mesafesi normal. Sadece Corsair'ın Rapid Fire'ı kadar iyi değil. O da zaten sektörle kıyasladığımızda hemen hemen en iyisi ama yani bütün mesele de bu değil açıkçası. İstediğim gibi bir DPI ayarı belirledim. Karakterden karaktere değişmekle beraber 400 ila 1000 arasında geziyor oldum arkadaşlar. İşte Soldier'da birazcık daha yüksek, bir Sniper'da birazcık daha düşük şeklinde. İstediğim gibi flick atabildim. Elimden çıkmadı zaten, en önemli konu bu. Sensör de hızıma yetişebildi. Viper V2 Pro ile kıyasladığımda mesela Razer tarafında o iki fare arasında tercih ettiğim Viper V2 Pro belirgin bir fark hissedemedim. Belirgin fark hissettiğim konu ilginç bir konu oldu. Alıcıyla farenin arasındaki mesafe. Şimdi Razer'la alıcısı arasındaki mesafeyi aslında daha uzun tutup farenin bağlantı stabilitesinde herhangi bir problem yaşamazken Glorious'un alıcısını birazcık daha yakınıma konumlandırmam gerekti. Zaten kablosuyla alıcıyı yakın almak mümkün. Onda bir sıkıntı yok ama benim gibi sinyal yoğunluğu çok yüksek bir ortamda çalışıyorsanız arkadaşlar, oyun oynuyorsanız alıcıyı birazcık daha yakın tutmanız icap ediyor. Aynı şeyleri Model O2 Pro için de söylemek mümkün. Konforlular, hafifler, yormuyorlar. Klik mesafeleri güzel bir şekilde ayarlanmış. FPS oyuncuları, sonrasında Battlefield oynayanlar, misal veriyorum 64'e 64'lük bir haritada sabahtan akşama kadar uzun uzun eller oynuyorsanız arkadaşlar hiçbir zaman böyle fareyi sıkmışsınız hissiyatı veyahut fare elinizi yormuş da şöyle bir elimi açıp kapatayım gibi hissiyat size kesinlikle geçmiyor. Hız anlamında rekabetçi bir oyuncunun istediğini bulabileceği, şöyle dürbün dürbüne geldiniz diyelim ki düşmanla, hanginiz daha hızlı tepki verecek? Hani bu konuda şüpheye düşürmeyecek, ya benimkisi daha mı hızlı gelir, daha yavaş mı gelir şüphesini düşürmeyecek performanslı bir fare. Tabii ki o konuda internet hızınız, sonrasında ekranınızın input lag süresi gibi konular devreye giriyor.
Ve nedir? Şu hertz meselesinden bahsedeyim, raporlama hızından. Arkadaşlar ben 1000 Hz'te çalıştırıyorum. Yani 1 milisaniye gecikme süresiyle beraber 4000 Hz'te de 8000 Hz'te de çalıştırabilirsiniz. Ama arada gerçekten bir fark yok ya. Yani ben rekabetçi de oynadığım için biliyorum. Rakibimle arama donanımsal bir fark girmesin istiyorum. Bunu ben de istiyorum ama gerçekten bir fark yok. Ve Glorious'un da ve piyasanın da bildiği üzere arkadaşlar, siz raporlama hızını arttırdıkça işlemcinin üzerindeki yükü arttırıyorsunuz. Tabii ki üst segment bir sistemde bu fark oluşturmayacaktır. Ama birazcık daha i5, i3'lere falan indiğinizde performansı bile etkileyebiliyor raporlama hızı. Evet, direkt işlemci ile alakalı işlemciyi daha çok yormuş oluyorsunuz. Sürekli rapor atıyorsunuz. Rapor hızını yükseltiyorsunuz. Miktarını aslında yükseltiyorsunuz ve bu da tepki süresini düşürmüş oluyor ama hayır, 1000 Hz'in üzerine aslında çıkmanıza gerek yok sevgili arkadaşlar. Bu Razer için de böyle, Glorious için de böyle. Ve dolayısıyla hal durum böyle olunca arkadaşlar bu farelerin aynısının, aynı sensörlüsünün 1000 TL daha uygun olan 1000 Hz'lik modelleri bahsetmiş olduğum Razer'lardan 1000 TL daha uyguna geliyorlar ve tam bir fiyat performans canavarlarına dönüşüyorlar. Finalden önce bunu net bir şekilde ifade etmek lazım. Ve kablosuz farelerdeki bir diğer çok önemli konuya geldiğimizde tek bir şarjla beraber kaç saat kullanabileceğiz? Fabrika verisi şu: 80 saat boyunca 1000 Hz'te yani 1 milisaniye tepki süresiyle kullanabiliyorsunuz. 4000 Hz'e aldığınızda ise 35 saat boyunca kullanabiliyorsunuz. Bunlar fabrika verileri. Ben kendi testlerimi yaptım arkadaşlar. Gün içerisinde 8 saatin altında veya üstünde olacak şekilde kullanım gerçekleştirdim. Model 2 Pro'yu, Model O2 Pro'yu daha doğrusu 2 hafta boyunca, Model D2 Pro'yu ise 1 hafta boyunca kullandım. Ve sonuçlar şöyle: 55 saat civarı bir kullanım süresi elde edebiliyorsunuz. Yani bu da neye tekabül ediyor? 5-6 günde bir şarj etmeniz icap ediyor. Razer'la kıyasladığımızda ise Razer hemen hemen 7-8 günde bir, birbirlerine çok yakınlar ama Razer'ın birazcık daha kullanım süresi avantajı var. Ve 4000 Hz için arkadaşlar yani 20-25 saat civarı kullanım süresi demek. Bu da 3 günde bir hemen hemen 4. günde boşa çıkmamak ve kablolu bir şekilde kullanmamak için şarj etmeniz gerektiği anlamına geliyor. 1000 Hz kullanın, kullanım süresinden faydalanın. Razer'dan bir tık geride kalmış ama bence hiç sorun değil. Videonun sonuna geldiğimizde Glorious Model O2 Pro ve Model D2 Pro üst segmentin hakkını verir fareler kesinlikle. Hafifler, sensörleri oldukça hızlı, performansları oldukça güzel. İstediğiniz gibi flick atın, istediğiniz hareketi yapın. Hassasiyeti ve keskinliği çok güzel bir sensör. Ve kıyaslaması tarafında söylenebilecek son söz şu: Razer'la fiyatları çok yakın arkadaşlar. Ve çok yakın olduğu için yazılım farkı, 100 IPS yani inç başına tarama hızı farkı, birazcık da kullanım süresi farkı derken Razer'la aynı fiyat bareminde olduğu için Razer ve Viper V2 Pro ve Deathadder V3 Pro birazcık daha bu farelerin önünde kalıyor. O yüzden bence yapılması gereken şey şu: 4K 8 Hz versiyonu yerine 1000 Hz'lik versiyonunu alın. Razer performansını 1000 TL daha uyguna elde etmiş olun. Model D'yi de direkt cebinize atın. Tabii ki Model O da tercih edilebilir. O sadece benim elime uymadı. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Artılarıyla eksileriyle Glorious farelerin, e-sporcu odaklı farelerin durumu budur. Videoyu beğendiniz mi? Faydalı buldunuz mu? Beğendiyseniz beğen butonuna basabilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Beni desteklemek için yapabileceğiniz iki ücretsiz şeydir arkadaşlar. Açıklama kısmında bir tane İtopya linki olacak. Bu videoya özel bir indirimle beraber satın alabiliyor olacaksınız arkadaşlar. Beni Instagram üzerinden de takip edebilirsiniz. Ürünlerle alakalı değinmediğim bir şey olursa mutlaka arkadaşlar bana ya YouTube yorumlardan ya da Instagram üzerinden sorun. Ben mümkün olduğunca, vaktim olduğunca bütün sorularınıza cevap veriyor olacağım. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.